Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bu videoda başkasının kamerasını nasıl açabileceğimizi ve karşı tarafın ses kaydına nasıl ulaşabileceğimizi öğreneceğiz. Bunun için üçüncü parti bir yazılıma ihtiyaç vardır. Şunu da söylemekte fayda var. Bu bir hack değildir. Yani öncelikle karşı tarafı yönlendirebilmeniz için, onun kamerasını kullanabilmeniz için önceden o programı da farkında olmadan onun da telefonuna yüklemeniz ve gizlemeniz gerekiyor. Bu yakınlarınızınki olabilir veya sevgiliniz olabilir. Artık çok şüpheci biriyseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Bir geçelim bakalım hangi program lazım. Öncelikle onu bir bulalım. Programın ismini videonun altında yazacağım. Şu şekilde casus kamera diyor. Yükle diyoruz arkadaşlar. Kabul et diyelim. İndirmesini bekleyelim. 11.93 MB. Bu kısımda durduralım istersen. Evet arkadaşlar, program indi. Aç diyoruz. Çok basit bir kurulumu var. Şuraları geçelim. Enter diyelim. Burada arkadaşlar cihaza bir isim vermemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Diğer telefona da, yani uzaktan kamerasını açacağımız telefona da aynı yazılımı yükleyeceğiz. Buna 1 diyelim arkadaşlar. Google giriş diyoruz arkadaşlar. Burada Google hesabımızda giriş yapıyoruz. Gmail hesabımıza. Ben burada hesabı giriş yapıp videoyu tekrardan devam ettireceğim. Gmail hesabımıza giriş yaptık arkadaşlar. İzin ver diyoruz. Oturumu açıyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bakın Samsung SM C7000. Bu benim şu andaki telefonum. Şimdi bir de bu yazılımın aynısını uzaktan bağlanmaya çalıştığım telefona yükleyeceğim. Öncelikle kameramızı açıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada da aynı yazılımı yüklüyorum. Buradaki kilit nokta aynı Gmail hesabını kullanmamız gerekiyor. Oturumu aç diyoruz. İnterneti biraz yavaş diğerinin. Şifreyi yanlış girmişiz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şifreyi yanlış girmiştik. Bakalım aynı Gmail hesabına buraya da giriş yaptık. İzin ver diyoruz arkadaşlar. Oturum açılıyor. Bakın burada Dev 1 ve Dev 2 var. Dev 2 bu telefon, Dev 1 ise ilk kurmuş olduğum telefon. Şimdi burada yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Kapatalım tekrardan. Ben yazılımı çalıştırıyorum. Aslında çok basit. Böyle şey olduğuna bakmayın. Bakın şu anda diğer telefonun kamerasına bağlanmaya çalışıyorum.
Bu diğer telefonun kamerası arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şimdi de kendi kameramı çalıştırmaya başlayayım. Bu da kendi kameram arkadaşlar. Bakın bu ikinci telefondu. Bu da kendi kameram. Burada ses de alabilirsiniz aynı zamanda arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.